Biz bu mesleği abimizden öğrendik. Abim memleketin sayılı saatçilerindendi. Hem ustamız hem abimizdi. Bize bunu öğretti. E biz de onun izinden gidiyoruz. Yapılmayan bu antike saatler var. Onları yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar olmayan bu malzemeyi, parçasını bulmaya çalışıyoruz. İlla ki onu çalıştırmak istiyoruz. Yani çalışırsa biz de rahat ediyoruz. Yaptıktan sonra da zevk alıyoruz. Bayağı rahatlıyoruz yani. Ona, ondan bir sevinç duyuyoruz. Onun için mesleğimizi de seviyoruz. E zaten mesleği sevmezsen de bu işi yapamazsın. Ben bu mesleği altı yaşından beri yapıyorum. Okula gidiyordum, ilkokula gidiyordum. Ondan beri yapıyorum. E, kırk yıldır da ben bu dükkandayım.
Dört tane çocuk yetiştirdim ben bu dükkanda. Şu an hepsi de bu mesleği yürütüyorlar. Ayrı ayrı dükkanları var. Onlar da gayet güzeller. Ee, birbirimize yardımcı oluyoruz bu meslek üzerine. Çocuklarımın aklının yetmediği olduğu gibi bana getiriyorlar. E bazı oluyor yani şu çırak ustaya geçer derler ya. E çocuklarımız da bu elektronik üzerine bayağı usta oldular. Bir şey olduğu zaman da ben de onlara soruyorum yani. İşte yüz yıllık, elli yıllık, kırk yıllık bu saatleri yapıyoruz yani. E, parçası da bulamadığımız gibi e, yapıyoruz. Bir şeyler yapıp onu canlandırıyoruz yani. Çalıştırmaya çalışıyoruz. Hangi meslek olursa olsun sevemezsen yapamazsın. Sevip yapmalısın. Biz de seviyoruz. E, altı yaşından dediğim gibi ben bu işi yapıyorum. E, hala devam ediyorum. Ben şu anda e, yetmiş yaşına yaklaştım. E, hala devam ediyoruz. Tabii ki biraz artık sabrımız, artık gözlerimiz zayıfıdı. Onu da artık idare ediyoruz. E, daha da devam edeceğiz. Allah bize ömür verdiği müddetçe devam edeceğiz.